Onu yapmadığı belli. Arada derede bir operasyon yürüyor. Sadece bu Muhammedsiz okunan ezan değil ki. Yüzlerce başka başka örnekler var. Bak kitap geldi şimdi bize, bir mail, okuyalım o kitabın şeyini.
Ne kitabı?
Bak burada bilgileri de var kitabın. Bak şimdi kitap yazılmış. Zannedersin ki kitap ne? İslami bir kitap. Şimdi bak bana mail atılmış bu kitap. Hatta atanı da söyleyeyim. Ahmet Torus göndermiş bana kitabı. Şimdi ben bu kitabı okumadım ama burada fotoğrafları da var. Yani sayfa fotoğrafı da var. Hani mailde kendi uydurduğu değil. Şimdi kitabın yayın evini falan, yazarını falan söyleyelim mi? Söyleyelim.
Adını söyle sadece.
Yani işte Reşit Haylamaz diye birisi yazmış kitabı. İşte herkes onu okuyor falan var ya şimdi bu aralar.
Hı hı.
Peki hadi orada ezanda Muhammed'i unuttunuz. Kabul. Ya
Ya bir dakika, herkes onu bedava mı okuyor yoksa ücretini verip alıp mı okuyor?
hiç bilmiyorum. Öyle bir durum var şu anda. Herkes onu okullarda dersi mersi zaten bırakmışlar. İlla bu kitabı okuyacaksınız diye çocukların önüne koyuyorlar bilmem ne falan. Her yerde bu kitap dayatılıyor. Şimdi bu kitabın içinden bir şey söylüyorlar. Yani bu bütün dini alt üst ediyor ya. Ben hep bak söylediğim bir şey var. Gerçekten İslam alimi değilim ben. Böyle bütün içtihatları falan ezbere bilen, fıkıhları falan ezberlemiş falan biri. Ben çok, çok sıradan bir Müslümanım. Bir de din meselesi yani çok insana ait bir şeydir. İnsanınla ilgili bir şeydir. Çok öyle hani öyle ön plan olayı da değildir de. Ama şimdi yani bunu yapıyorsan arkadaş sen bu dini alt üst ettin yani. Şimdi bak paragrafı okuyalım. Birinci cildinin 436. sayfasında diyormuş ki, tırnak içinde oradaki cümleler okuyorum. Tövbe estağfurullah. Ancak onun hedefi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediyor. Ancak onun hedefi öncelikle bütün insanları rahmet ve şefkatle kucaklayıp ümmeti arasında kelime-i tevhidin ikinci yarısını söylemekten kaçınarak. Bak, tevhidin ikinci yarısı.
Yani yine
Ben sana söyleyeyim, tevhidin birinci yarısı ne?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
La ilahe illallah. İkinci yarısı ne? Muhammeden Resulullah. İkinci yarısını söylemekten kaçınarak, kaçınmış yani Peygamber Efendimiz.
Baştan okur musun?
Şimdi ancak onun hedefi öncelikle bütün insanları rahmet ve şefkatle kucaklayıp ümmeti arasında kelime-i tevhidin ikinci yarısını söylemekten kaçınarak kendisi kabul etmese bile la ilahe illallah diyen herkesi buraya işte cennete, bahsi olduğundan cennete koymaktı diyor Peygamber Efendimiz'i tarif ederken sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'in niyeti şuymuş. Kitaptan anladığımız bak
Kendisinin peygamberliğini kabul etmese de olur.
o peygamberin kabul etmesi olur. Tevhidin birinci yarısını söylüyor. Kendisi de zaten öyle söylüyormuş. Çoğu yerde de ikinci yarısını söylemekten kaçınıyormuş. Ya tövbe estağfurullah. Böyle bir peygamber modeli çizilir mi ya? Kendisini peygamber olduğunu söylemekten kaçınan bir peygamber. Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şimdi bu da mı sevhen?
Hani o seven.
Ve bir de herkes bunu okuyor şimdi.
Şimdi herkes bunu okuyor bir de. Şimdi bu tam olarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ve işte tam olarak yapmaya çalıştığınız şeyden dolayı karşınızda duruyoruz sizin. Tam olarak yapmaya çalıştığınız şeyden dolayı karşınızda duruyoruz. Ne bu? Ehli sünnetle bir probleminiz var. Anadolu'nun, özellikle Anadolu'nun, daha sonra da bütün dünyanın bu sünnet anlayışı ile ilgili tahrip edici davranışlar sergiliyorsunuz. Kusura bakma. Bunun karşısında durulur. Bunun karşısında durabilmek için de artık bir şey ifade etmez. Savcılarınızla beni tehdit edeceksiniz.
Muhammedsiz İslam salarsın düşünebilir mi ya?
Muhammedsiz İslam olur mu ya? Ya imkansız bir şeyden bak. Bu noktadan itibaren neye başlıyor biliyor musun mevzu? Başka bir meseleler için etkili olabilir ama eğer bu çizgiye geldiyseniz arkadaş, cemaatinize bağlı emniyet müdürünüzle beni işkenceyle tehdit edebilirsiniz. Savcılarınızla tehdit edebilirsiniz. İşsiz bırakmakla tehdit edebilirsiniz. Kanallarınızla beni yıpratmakla tehdit edebilirsiniz. Bana İrancı iftirası atabilirsiniz ki atıyorlar da. Twitter'da her gün okuyorum.
Ya ehli sünnet diye bas bas bağırıyoruz.
Bana iftira atıyor. Diyor ki sen İrancısın diyor. Bunu da yapabilirsin. İstediğini yapabilirsin. Ya ne diyorum, hiç önemi yok. Bugün Anadolu'nun ve bütün İslam aleminin bu fikrin karşısında durması gerekiyor. Ehli sünnete zarar verecek her türlü bidat, her türlü diyalog çalışması bu ülkeye zarar verir, huzura zarar verir ve en önemlisi, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi üstadım? Benim bu adamların karşısında durmam veya durmamam neticeyi değiştirmeyecek. Netice zaten gidiyor. Biz bu neticede yaşı benden 15 yaş küçük bir kardeşimden, Ömer Torlak'tan öğrendiğim, Allah razı olsun bana hatırlattığı bir şey var. Biz bir sefer halindeyiz, bir seyir halindeyiz. Sen istediğin tavrı koy, ister yandaş ol, ister karşısında ol, ister onu kabul et, ister kabul etme, netice neyse o olacak. Önemli olan şu, Allah seni buna mücadele fırsatı veriyor, buna memur ediyor. Sen bu fırsatı görüp avantajı değerlendirecek misin, değerlendiremeyecek misin? Çünkü bundan hesap sorulacak bize. Biz seyir halinde. Şey şuydu Hasan Sabbah'ın kitap geldi mi?
Evet. İşte tam ekran verelim Barış. İkinci yarısını söylemekten kaçınarak kendisinin kabul işte bile la ilahe illallah diyen herkesi buraya getirmekti. Hazreti Peygamber'in amacı, hedefi.
Hı hı. Yani sadece la ilahe illallah deyince oluyor iş meselesi. Şimdi benzer şeyi Hasan Sabbah da anlatır.
Bir de peygamber kaçınır mı ya? Peygamber böyle şeyler.
Ya zaten peygamber kaçındı etti falan bunlar, yani hani bu kaçınma işi bak genelde anlatılıyor. Ya Allah aşkına riskli bir şeyden bahsediyor. Bak kaçınma, tedbir.
Hazreti Peygamber'in en önemli özelliği
Burayı söylemeyelim. Burayı sonra söyleriz. Direkt Allah birdir demesi.
mesajı Direkt.
Direkt söylüyor.
Öyle takiyeymiş, bilmem işte tedbirmiş, kenardan böyle bir şey yok.
Tedbirmiş, kenardan dolaşayım, sonra söyleyeyim. Hayır, yapmaz öyle bir şey. Hiçbir peygamber yapmaz böyle bir şey. Ya peygamberlik müessesesine aykırı konuşuyorsunuz. Ya bu peygamberlik müessesesine aykırı. Böyle kenarından dolaşan, kaçınan, eden, tedbir yapan falan peygamber olmaz. Böyle bir şey yok. Anlattığınız şey yanlış, hatalı, mantık olarak da hatalı. Yani alt üst ettiniz her şeyi. Her şeyi alt üst ettiniz. Temel şeyleri alt üst ettiğinizde de etrafınızdaki insanlar o alt üst olmuş halle başka şeylere de inanıyor. Sonra bak siyaseti din zanneden insanlar var artık. Türedi böyle, dindarlar türedi. Anladın mı abi? Siyaset beşeri bir şeydir. Ayrıyetten saçma sapan bir şeydir. Gelir geçer bir şeydir. Dinle bir ilgisi yoktur. Alakalı da değildir. Din başka bir şeydir. Yani bunu siyasi eylem, tweet atmayı sevap zanneden adamlar türedi. Yani Allah Resulü tweet atmayı emretti falan. Evet, öyle Allah Resulü anlatırsan, adamın kafasını temelden sarsarsan, sonra tabii o Allah Resulü'nün aynı şekilde rüyada gelip tweet atmayı emrettiğini falan inanır bu adam yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Olimpiyatlara katıldılar.
Olimpiyatlara katıldı, burada geldi bizde şarkı söyledi, geldi tweet atın dedi. Hele bir tane bir şey dinledim ben. Bu kadar hayatımda ben bunun kadar saçma bir öğreti duymadım. Peygamber geldi, dedi ki Türkiye size emanet. Gitti ha. Bak din, min her şey gitti. Yani itikat, akaid, din, bütün ehli sünnetin tamamen dışına çıkıldı. Bu acayip bir şey. Şimdi bak burada ben başka bir tehlike daha görüyorum. Bununla siyaset yapıldığını düşünsene bir ülkede üstadım. Allah muhafaza. Ne hukuk kaldı, ne sistem kaldı, ne sivil irade kaldı, ne konu kaldı, ne halkın kendi kendini yönetmesi kaldı, ne özgürlük kaldı, ne bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Böyle bir kafayla. Şimdi bak, Hasan Sabbah'la ilgili bir ayrıntı var. Önemli bir ayrıntı. Bir türlü söyleyemedim. Bak söyleyeyim, tam da gene buraya bağlanmış olsun. Ayrıntı şu. Hasan Sabbah müritlerini korkutuyordu. Eğer yoldan çıkarlarsa, eğer lidere öndere bağlılıklarından vazgeçerlerse, eğer liderlerini önderlerini eleştirmeye başlarlarsa, onun liderinin Hasan Sabbah'ın zincirlediği tuttuğu büyük bir şeytana inanıyorlar. Hasan Sabbah onu salabilir. Üstadım. Hasan Sabbah sayesinde çok büyük bir şeytan kilit altında. Hasan Sabbah sayesinde ve onun müritleri sayesinde o büyük şeytanın faaliyet yapması engelleniyor, yavaşlatılıyor. Allah muhafaza biz buradan bu davadan bir vazgeçersek o şeytan gelir hepimizi yer gider. Bundan da çok korkuyorlardı. Şimdi bak bana bir mektup geldi. Erem kardeşim diye başlayan, beni tanıyan birisi.
Şunu söyleyelim bir şey daha. Şimdi bu mesele, bu tartışma daha devam ediyor bu sayfa 252 tartışması.
Hı hı.
İşte la ilahe illallah şu.
Benim için sapıklıktır. Bitti. Benim için tartışma bitti yani.
La ilahe illallah cennete girer girmez tartışması yapmıyoruz biz. Bunun altını çizelim. Peygamber kaçınırdı bunu söylemekten bilmem ne. Bunu söylüyoruz biz.
Ya böyle bir saçmalık olur mu?
La ilahe illallah cennete girer mi girmez mi? Bu bizim elimizde olan bir şey değil.
Bana ne? Senin anlattığın peygamber tevhidi yarım söylettiriyor falan yani.
Bu bizle alakalı değil.
Bu böyle bir acayip bir tablo çiziyorsun.
Biz başka bir şeyi söylüyoruz.
Evet.
Bunun altını çizelim yani. Neyse.
Hepsi çok korkuyorlardı. Eğer biz bu davamızdan vazgeçer, önderi, lideri Hasan Sabbah'ı eleştirirsek büyük şeytan zincirlerini kırar. Hatta o büyük şeytana bir isim de koymuşlardır onlar. Amare diyorlar. Bir de Mariter diyorlar. Bu Mariter o batılı kaynaklarda Mariter olarak geçiyor. Farsça kaynaklarda başka geçiyor ismi. Bu Mariter diye şeytan tesadüfen de Budistlerin inandığı şeydir ha. Tek tanrının kutsal ruhun gölgesinin adı da Mariter'dir yani. Çok ilginç. Batılı kaynaklarda ikisi de aynı isimle geçiyor. Şimdi bugün de aynı şeyi yapıyorlar. İşte onu söyleyecektim. Bana mektup geldi. Beni tanıyan birisi diyor ki Erem kardeşim biz onunla bir şekilde geçmiş yıllarda bazı bir araya geldik bazı meselelerde, bu mücadelelerde. Dedik ki bana diyor ki Erem kardeşim ben diyor senin aklına, bilgine, şuna buna şahidim. Hem bu dünyada şahidim hem öbür dünyada şahidim. Ben seni diyor bir konuda uyarayım. Senin biliyorum diyor sünnet mücadelesi verdiğini. Fakat diyor bilmediğin şeyler var. Allah Resulü diyor ben diyor biliyorum diyor. Beni uyarıyor. Ben diyor biliyorum diyor. Allah Resulü diyor Fethullah Hoca Efendi, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye geldi. Bazı talimatlar verdi. Bu şey yapmıyor. Kendi kafasından yapmıyor onları diyor. Talimat alıyor yapıyor. O yüzden diyor bizim bu aciz gözümüzle diyor hatalı bile görünse diyor bazı şeyler diyor çok itiraz etmeyelim. Allah muhafaza ben diyor seni seviyorum. Senin cehenneme gitmenden korkuyorum diyor. Anladın abi problemi? Ve bunu anlatıyorlar o çocuklara. Bir de şunu anlatıyorlar. Biz bir vazgeçersek İran bizi ezer geçer. Hepsi ona inanmış. Cemaat azıcık bir tık geri adım atsa o çocuklar, o evdeki çocuklar, gençler bir tık geri adım atsalar İran bizi ezip geçecek. Ne anlatıyorsunuz, kime anlatıyorsunuz? Sürekli ona inandıkları için de samimi bazıları.
Bir videolar yayınlanıyor, bir videolar altı doldurulmuş, böyle algı oluşturma bilmem ne vesaire.
Evet neler böyle İran şeyleri falan. Tamam abi evet biz o İrancılık bilmem ne falan şeyiyle mücadele edelim. Hem ilmi düzeyde hem siyasi düzeyde hem başka düzlemlerde devletin de üzerine düşenler var. Bunlar yapılsın, bunu destekleyelim edelim falan da. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Biraz da Siyonizmle mücadele etsek.
Ya sen işin sırrı burada.
Neyse.